Silav hevalê hêja, merheba ji we re. Îro jî em hatin Duru Tiyatro Ataşehirê. Ê ku bilêtê xwe ji bo îro, ji bo Duru Tiyatro standibin. Êvarî ez li benda we me û ji bo bajarê din jî ê ku li bendê bin ez ê lînkê deynim vir. Stand-up gösterisi yapmaya şöyle karar verdik. Bir, birkaç sene önce Diyarbakır'da arkadaşlar bir yılbaşı etkinliğine çağırdı. Sersal etkinliği. Ee, ben Batman'dan Diyarbakır'a giderken arkadaş aradı. Yolda işte sen de sahneye çıkar mısın? Ne yapacağım dedim. Ya çık işte bir on dakika konuş. İzleyici seni seviyor. Bir şeyler yap dedi. Benim de hiçbir hazırlığım yok. O ara böyle bir yolda giderken bir şeyler düşündüm. Bir şeyler karaladım. Kafamda bir şey, konu belirledim. Gittim bir on dakika, on beş dakika oynadım. Çok keyif aldı seyirci. Benim aklımda da böyle bir tek kişilik bir e, olay yoktu. E, Rengin o gün eşim, ya niye stand-up düşünmüyorsun? Çok güzel oldu, çok sahneye yakıştı falan dedi. E sonrasında kardeşim Renas'ın da aklında zaten böyle bir şey varmış, bir proje varmış. Onlar biraz zorladı açıkçası beni. E, yapalım, edelim, olur mu, olmaz mı falan. Biz bir böyle bir kafa yormaya başladık, bir şeyler yazmaya başladık.
Çi kirine? Sınava îro birine do, sınava do jî Xwedê zanê birine ku derê Renas.
Bizim stand-up'ımızın ismi Vik û Vala, e, bomboş demek. E, dört kişilik bir ekibiz. E, Vik û Vala çıktığından beri e, yirmi beş defa çeşitli şehirlerde oynandı. yirmi beşi geçmiş de olabilir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi herkes yerine. E, sahne bulmakta çoğu zaman zorlanıyoruz. Çünkü ilk bize bu oyunun ya da daha ben stand-up'ı da Kürtçe yapıyorum. Diğer oyunlarımız da Kürtçe. Tur, turneye çıkmak istediğimizde, bir salon kiralamak istediğimizde e, Kürtçe olduğunu duyan işletmeler, salon sahipleri veya belediye salonları bir, bir, bir duruyorlar bir iki dakika. Hani Ee, ilk şu soru soruluyor. Yani politik bir şey mi yapıyorsunuz? Aman başımız yanmasın aman. Yani ben kendi ana dilimde oyun yapıyorum. Sadece tiyatro yapıyorum. Ama yaklaşımları anında değişebiliyor. Hepsi olmasa da böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz.
Tweetekê bavêje û em wî lînç bikin. Rojeke xweş tu şiyar bûy, te tweeta xwe avêt, te got roj baş û te ev jî danî berê. Çimkî ji bo me Kurda bê vê roj baş nabe. Te got roj baş, ê tayfaya lîncê li hêviya te ya. Roj baş? Çawa yanî roj baş? Vêga yanî roja kîjan Kurdî baş e tu dibêje roj baş? Xêr e. Hevalno êvarê maç heye, lînk heye lînk. Lînk tune, lînç heye.
Ee, şöyle Kürtçe, evet Kürtçe yapıyoruz. Ee, Kürtçe bilmeyenler de az da olsa takip ediyorlar. A- anlamıyoruz, acaba biz de mi anlasak? Bazıları altyazı istiyor. Ama aynı tadı vermeyeceğini düşünüyorum. Yani Kürtçe düşünülmüş, Kürtçe yapılmış bir işin, bir esprinin böyle motomot çeviride aynı tadını, aynı tadı vermediğini e, görüyorum.
Videoyê de bûme dolar, euro, em govendê digirin, ez xwe dihelênim. Ez xwe ji wî dîwarê davêjim wî alî, govendeke wilo digirim. Raynas jî birayê min di destê min de ha xweşî. Ez diçime kûr pey min e.
Yani böyle çok yabancı kişileri gözlemlemiyorum aslında. Annem, babam. Tabii ben annem ve babamı gözlemlediğimde aslında bütün Kürtlerin anne babasını gözlemlemiş oluyorum. Çünkü ortak kültür, ortak yaşamlar, işte amcamlar, çevrem, komşum, e, mahallemde yaşayan insanlar. E, bunları da sahnede anlatınca izleyicide doğal olarak şey oluşuyor. Yani bu çok güzel bir şey. Aa evet, benim ailemi anlatıyor. Benim babam da böyle, benim annem de böyle, amcam da şunları yapıyor. Bizim mahallede böyle bir adam var. Ee, onların hayatından bir şeyler anlattığın zaman, dokunduğun zaman çok etkili oluyor. Biz dün karşıya geçtik. Bir tane taksici abi aldı bizi. On, on şeye bırakacaktı bizi, Trump sahne. Orada oyunum vardı benim.
Şu şeyde Mecidiyeköy'ündeki Trump'a.
He, aynen orada Trump'ta oynadım dün akşam. Bu taksici abi böyle taksiye binip de böyle topladığı bilgilerin hepsini on dakikada bize sattı ya.
Aynen ya. İşte Siirt, Mardin'den.
Yani on dakikada seksen altı tane klişe anlattı bize.
Sıkılıyordu herhalde. Bazen tedirgin olabiliyor insanlar. Acaba yani biz malzeme mi veriyoruz sana, beni mi gözlemliyorsun falan oluyor ama e tabii onu çok şey yapmadan, çok da çaktırmadan, yani aslında çok da planlı programlı olmadan kafanda bir yerde kalıyor. Yani yıllardır tiyatro e, yapan insanlar bunu bilir. İster istemez bir gözlem yeteneğin oluşuyor. Onu kaydediyorsun bir şekilde. Vallahi işte bu bizim stand-up'ımızın ikinci sezonu. İlk defa bu sahnede çıkacağız. Duru Tiyatro'da, Ataşehir'deyiz. E, dün Trump sahnedeydik. Açıkçası çok büyük bir ilgi var. Yani gittiğimiz şehirlerde e, bu bir Kürtçe yapılan bir stand-up'ın kapalı gişe oynaması, e, böyle bir yoğun bir ilginin oynaması beni ekstra heyecanlandırıyor. E, ve ilk defa çıktığım sahnelerde de bir ekstra bir heyecanım oluyor. O yüzden heyecanlıyım. O heyecanın olması da güzel bir şey. Beni böyle diri tutuyor bu anlamda. E, mutluyum burada çıkacağım için. E, İstanbul'da e, Kürtçe bir etkinlikte bu kadar e, yoğun bir ilgiyle, bu kadar büyük bir seyirci kitlesiyle e, bu sahneyi paylaşacağım için çok mutluyum. Xêr hatin. Gelek spas, mala we ava. Hûn xêr hatin, ser çava hatin. Hê lîstik dest pê nekiriya.